LGS Tuba Hocam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mevsimler ve iklim konusunu anlatacağım. Evet, mevsimlerin oluşumu ve dünyanın şekli. Dünyanın kutuplardan hafifçe basık, ekvatordan şişkin yapısına biz geoid diyoruz. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersi dönmesi sonucunda arkadaşlar gece ve gündüz meydana geliyor. Gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkının meydana gelmesi de yine dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanıyor. Dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları arkadaşlar yeryüzüne farklı açılarla düşüyor. Yani her zaman aynı açıyla düşmüyor. O yüzden ekvator bölgesinde daha dik, kutuplar bölgesinde ise biraz daha eğik gelmesine neden oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar eksen eğikliğimiz vardı. Yani 23 derece ve 27 dakikalık bir eksen eğikliğimiz vardı. Dünyayı iki eşit parçaya ayıran çizgiye biz ekvator diyoruz arkadaşlar. Tam dünyanın ortasındaki arkadaşlar bir çizgiye biz ne diyoruz? Ekvator diyoruz. Ekvator çizgisinin oluşturduğu o düzleme de arkadaşlar ekvator düzlemi diyoruz. Açıyı da söyledik arkadaşlar. 23 derece ve 27 dakikalık bir açımız vardı. Şimdi dünyanın güneş etrafında dolanımı, yani diğer bir ifadeyle arkadaşlar yıllık hareket. Biliyorsunuz mevsimlerin oluşmasının temel nedeni arkadaşlar dünyanın dönme eksen eğikliği. Eksen eğikliği ne kadar demiştik? 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliğimiz vardı. Dünyanın güneş etrafında dolanımı sonucu ve dünyanın eksen eğikliği sonucu arkadaşlar mevsimler meydana geliyor. Siz biliyorsunuz ki güneş etrafında dolanımı 365 gün 6 saatte tamamlanıyor. Biz buna da arkadaşlar yıllık hareket diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dünyanın konumu verilmiş güneş etrafında. Bakın şunu unutmayın, size bir ipucu vereceğim. Eğer dünya güneşin tam üstündeyse arkadaşlar bu 21 Mart tarihi. Şimdi diğerlerini diyelim ki unuttunuz, sınavdasınız arkadaşlar. Hemen şu aklınıza gelsin. Bakın dünyanın üstünde ne vardı? 21 Mart. Hani sanki üst komşunuz arkadaşlar 21 Mart gibi düşünün. Bundan tam 3 ay sonra hangisi olacak arkadaşlar? Mart'tan 3 ay sonra Nisan, Mayıs, Haziran. 3 ay sonra 23 Eylül, 3 ay sonra 21 Aralık arkadaşlar. Bu şekli unutmayın. Bakın geçen yılda arkadaşlar şeklin bir kısmını kesip sınavda çıkmıştı. Şimdi güneşin arkadaşlar sol tarafındaysanız eğer 21 Haziran tarihi. Eğer güneşin sağ tarafındaysanız arkadaşlar 21 Aralık tarihi. Bu tarihleri de unutmayın.
Evet, geçen yıl arkadaşlar çıkmış soru. Şekillerde dünyanın güneş etrafında dolanırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise yarım kürede oldukları belirtilmeyen eş yüksekliklerdeki K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz aylarındaki sıcaklık ortalamaları verilmiştir demiş arkadaşlar. Buna göre tablodaki verilen dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleri ile ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Bakın geçen yıl LGS sorusu. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar güneşin sol tarafında düşüyorsunuz. Güneşin sol tarafındaysanız bu hangi tarihti? Biraz önce söyledik, 21 Haziran tarihi. Güneşin sağ tarafındaysanız arkadaşlar bu hangi tarihti? 21 Aralık tarihi. Şimdi bakın Ocak ayında sıcaklığınız -6, Temmuz ayında sıcaklığınız 21 santigrat derece. O zaman arkadaşlar siz hangi yarım küredesinizdir? Ocak'ta -6, Temmuz'da 21 derece ise siz arkadaşlar kuzey yarım kürede yer alıyorsunuz demektir. Bakın Ocak'ta 23 dereceyseniz ve Temmuz'da -4 dereceyseniz kesinlikle kuzey yarımkürede değilsiniz. O zaman neredesiniz arkadaşlar? Güney yarımkürede yer alıyorsunuz demektir. Buna göre tabloda verilenlerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleri ile ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Birinci konumdayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanır demiş. Bakın birinci konumundayken L şehri neresi? Güney yarımküre. Güney yarımkürede arkadaşlar 21 Haziran'da kış mevsimi yaşanır. Yanlış. İkinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır demiş. Bakın ikinci konumdayken arkadaşlar 21 Aralık. K şehri neresiydi? Kuzey yarımküre. Evet, Kuzey yarımküre'de arkadaşlar 21 Aralık'ta kış mevsimi yaşanır. Doğru. Birinci konumdayken L şehri güneş ışınlarını K şehrinden daha dik açıyla alır demiş. Bakın L şehri güney yarımkürede olduğu için arkadaşlar K şehrinden daha dik almaz. 21 Haziran güney yarımkürede bulunan bir için arkadaşlar kış mevsimi. O yüzden burayı eliyorum. İkinci konumdayken K şehri güneş ışınlarını L şehrinden daha dik açıyla alır demiş arkadaşlar. Bu da doğru değil. Orası da 21 Aralık olduğu için 21 Aralık kuzey yarımküre, yani bizim ülkemiz için de geçerli. Bizim için kış mevsimi olduğu için daha dik açıyla almayız. O yüzden cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Devam edelim. Evet, ekinoks nedir arkadaşlar? Ekinoks gece ve gündüzün birbirine eşit olması durumuna biz ekinoks diyoruz. Yılda iki kez tekrarlanıyor. Bunlar arkadaşlar ilkbahar ve sonbahar ekinoksu. Kuzey Yarımküre'de 21 Mart ilkbahar ekinoksu olarak biliniyor. 23 Eylül arkadaşlar sonbahar ekinoksu. Yani zaten biz arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de yer alıyoruz. Biz hangi mevsimi yaşıyorsak arkadaşlar Güney Yarımküre'de yaşayan biri, bir ülkede yaşayan biri de arkadaşlar bizim tam tersi mevsimimizi yaşıyor.
Bakın 21 Mart'ta da arkadaşlar onlar için sonbahar, 23 Eylül onlar için arkadaşlar ilkbahar. Peki gün dönümü nedir? Burası önemli. Gün dönümü arkadaşlar gece ve gündüzün kısalmaya veya uzamaya başladığı güne biz gün dönümü diyoruz. Hani gece ve gündüz artık yer değiştirmeye başlıyor. Bu ne demek? Hani günler uzuyor, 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 artık en uzun hale geliyor ve bundan sonra artık kısalmaya başlayacak. Bakın şu anda arkadaşlar 21 Aralık'ta ve 21 Haziran'da gün dönümü meydana geliyor. Şu an biz Nisan ayındayız. 21 Haziran'a kadar arkadaşlar günler ne yapacak? Uzayacak. 21 Haziran'dan sonra artık bakın, çünkü en uzun 21 Haziran'da, hani Kuzey Yarımküre için en uzun gündüz 21 Haziran'da. 21 Haziran'a kadar günler uzadı. Ama bundan sonra günler kısalacağı için arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Gün dönümü diyoruz. Yani günün dönmesi. Devam edelim. Evet, eksen eğikliği olmasaydı arkadaşlar neler olurdu? Bunlara bakalım. Eğer eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı değişmezdi. Yani hep aynı açıyla düşerdi. O zaman arkadaşlar ne olmazdı? Mevsimler oluşmazdı. Güneş ışınları ekvatora yıl boyunca hep dik açıyla gelirdi arkadaşlar. Ve yıllık sıcaklık farkları diye bir şey meydana gelmezdi. Ve gece ve gündüzün süreleri arkadaşlar her zaman birbirine eşit olurdu. Evet, geçen yıl arkadaşlar yayınlanan örnek sorulardan bir tanesi. Mevsimlerin başlangıcı olarak 4 önemli tarih bulunur. Bunlar 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül. Burada arkadaşlar 21 Haziran'da en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır diye bir bilgi vermiş. Şimdi buna göre 21 Aralık tarihi için hazırlanan kartta KLMN noktalarının gece ve gündüz sürelerinin gösterimi hangisi gibi olabilir demiş. Bakın burada arkadaşlar bize 21 Haziran tarihini vermiş. Bakın 21 Haziran tarihini vermiş. Biz de 21 Aralık tarihini bize soruyor. Şimdi burada N ve L arkadaşlar tam ekvatorun üzerinde. Ekvatorun üzerinde olduğu için gece ve gündüz süresi ekvatorda eşit arkadaşlar. Bakın M nerede? M güney yarımkürede yer alıyor. K da arkadaşlar kuzey yarımkürede yer alıyor. Bakın kuzey yarımkürede yer aldığı için ve 21 Haziran tarihinde olduğu için K'nın gündüz süresi bakın 12 saatten daha uzun. Gece süresi daha kısa. M şehri de arkadaşlar güney yarımkürede yer aldığı için bakın gece süresi daha uzun. Gündüz süresi arkadaşlar daha kısa. L ve N'nin zaten eşit. Bakın bu tarihte 21 Haziran tarihi, yani kuzey yarımkürede bulunan biri için yaz mevsimi, güney yarımkürede bulunan için kış mevsimi. Bunun tam tersini düşünürsek 21 Aralık tarihinde düşünürsek arkadaşlar bu sefer ne olacak? K'nın gündüz süresi kısalacak, gece süresi ne yapacak? Uzayacak. Gece süresi uzayacak. Gündüz ne yapacak arkadaşlar? Kısalacak. N'nin ne olacak arkadaşlar? M'nin ne olacak? M'de arkadaşlar gündüz süresi uzayacak. Gündüz süresi uzayacak.
Gece süresi ne yapacak? Kısalacak arkadaşlar. Çünkü 21 Aralık onun için yaz mevsimi. Bizim için yani Kuzey Yarımküre için arkadaşlar kış mevsimi. Bunu sağlayan seçenek hangisi arkadaşlar baktığımız zaman? Tabii ki arkadaşlar A seçeneği. L ve N ne olacak? L ve N zaten ekvatorda olduğu için 21 Haziran veya 21 Aralık onun için fark etmiyor. O yüzden de cevabımız arkadaşlar A seçeneği. Devam edelim. Ayşe'nin, bu da geçen yıl çıkmış bir örnek soru. Ayşe'nin yurt dışında yaşayan arkadaşı Zeynep ile telefon konuşması şu şekildedir. Temmuz ayı İzmir'de çok sıcak geçiyor, hiç rüzgar esmiyor, havanın nemi artıyor, orada hava durumu nasıl diye sormuş arkadaşlar. Bakın İzmir'de çok sıcak diyor. Temmuz ayı zaten İzmir nerede? Türkiye'de, yani Kuzey Yarımküre'de yer alan bir şehir. Zeynep de diyor ki burada şu an yaşanan mevsim nedeniyle devam eden yoğun sis ve kar yağışı var. Bakın kar yağıyormuş Temmuz ayında. Ulaşım olumsuz etkilendiği için uçak seferleri iptal edildi. Bakın Temmuz ayında kar yağıyorsa kesinlikle Güney Yarımküre'de yer alan bir şehirde yaşıyordur Zeynep. Türkiye'ye gelmeyi düşünmüştüm ve bu yüzden gelemedim demiş. Zeynep'in yaşadığı şehrin hangi numaraları yerlerinde bulunması gerekir demiş arkadaşlar. Bakın Zeynep nerede yer alması gerekiyor? Ne dedik? Güney Yarımküre'de yer alması gerekiyor. Çünkü Temmuz ayında arkadaşlar kış mevsimi, yani kar yağışı görülüyormuş. O zaman nerede yer alacak? Bakın şurası ekvator olduğuna göre, yani şu çizginin ekvator bölgesi olduğuna göre ekvatorun aşağısında yer alacak. Yani arkadaşlar dördüncü seçenekte yer alması gerekiyor. Devam edelim. Evet, iklim ve hava hareketleri. İklim nedir? Bir yerde uzun bir süre gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar, yağış ve yağış şekli gibi olayların ortalamasına biz iklim diyoruz arkadaşlar. Bakın iklim olması için yaklaşık olarak 30-35 yıllık gibi çok uzun bir süre gözlemlenmesi lazım. Yani ortalama sıcaklık verisi ama çok uzun yıllarda gözlemlenen bir sonuç olması gerekiyor. Bir yerin iklimi o yerin enlemine, yükseltisine, yer şekillerine, kalıcı kar durumuna ve denizlere olan uzaklığına bağlıdır arkadaşlar. İklimi inceleyen bilim dalına biz iklim bilimi yani klimatoloji diyoruz. Bu alanda çalışan uzmanlara ise iklim bilimci diyoruz arkadaşlar. Peki hava olayı nedir? Hava olayı havada meydana gelen sıcaklık farkından ve havadaki nem su buharından kaynaklanan olaylara. Hava olayı daha çok günlük olaylar arkadaşlar. Yani ani geçişler. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalına biz meteoroloji diyoruz. Hava olayları uzmanı ise arkadaşlar meteorolog diyoruz. Hava olaylarında yağışlar ve rüzgar etkili. Eğer yağış varsa, yağmur varsa, kar, dolu, çiğ, sis, bunların hepsi kırağı. Bunların hepsi arkadaşlar hava olaylarına giriyor.
Peki aralarındaki fark nedir? İklim daha geniş bölgelerde görülüyor. Hava olayları ise dar bir alanda görülüyor arkadaşlar. İklim uzun zamanda görülen hava olaylarının ortalaması. Hava olayları ise daha kısa zamanda görülüyor. İklim kesin olan bir şeydir ama hava olayları tahminidir arkadaşlar. İklimde değişkenlikler daha azdır ama hava olaylarında değişkenlikler daha fazladır. İklim için en az 30-35 yıllık hava durumu verisi gerekiyor. Ama hava olayı için arkadaşlar günün belirli bir zamanda yapılan gözlemlerle belirlenmiş oluyor. Yani günün belli bir saatinde arkadaşlar, saat diyelim ki ben sabah 8'de baktım hava durumuna. Öğlen 12'de baktım, akşam 8'de baktım ve gece 2'de baktım. Bakın saati saatinde hava olayları değişir arkadaşlar. Bu hava olayıdır. Ama ben size desem ki Ankara'nın iklimi karasaldır desem, yani Ankara'nın havası soğuk ve sert geçiyor desem bu iklime girer arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, burası önemli arkadaşlar. Genelde öğrencilerin çok fazla karıştırdığı bir konu rüzgar, yani yüksek basınç ve alçak basınç olayı. Şimdi bakalım rüzgar neydi? Yatay yönde meydana gelen hava hareketlerine biz rüzgar diyoruz. Sıcak havada bulunan alanda hava yoğunluğu daha az ve alçak basınç meydana gelir. Şimdi şunu unutmayalım arkadaşlar. Eğer hava sıcaksa, bakın sıcaksa sıcak hava her zaman ısınan hava yukarı doğru çıkar. Neden? Çünkü ısınan havanın yoğunluğu azalır. Yukarı doğru çıktığı için arkadaşlar burada ne oluşur? Yükseltici hava hareketi oluşur. Yükseltici hava hareketi. Şimdi ısınan hava ne dedik? Yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden de yükseltici hava hareketi oluşuyor dedik. Peki eğer hava soğuksa arkadaşlar, soğuk hava da her zaman aşağı doğru iner. Bunu da biz alçaltıcı hava hareketi diyoruz. Her zaman bakın hava soğuksa yüksek basınç, hava sıcaksa alçak basınç oluyor. Bir de arkadaşlar şunu unutmayalım. Bakın burada ne görünmüş? Yağmur, yani bulut oluşumu görülmüş ve buluttan sonra arkadaşlar yağmurlar oluşmuş. Demek ki arkadaşlar sıcak hava varsa bir yerde, yani alçak basınç alanıysa bulut oluşumu ve yağmur oluşumu gözlenir. Bunu da unutmayalım. Bazen arkadaşlar şuraya güneş çiziliyor sanki hava daha sıcakmış gibi. Buna aldanmayın. Bakın aşağı doğru bir hareket varsa her zaman bu yüksek basınç alanı olduğunu gösterir. Yukarı doğru bir hareket varsa arkadaşlar bu alçak basınç olduğunu gösterir. Veya hava bakın sıcaksa kesinlikle alçak basınç alanıdır. Hava soğuksa arkadaşlar yüksek basınç alanıdır. Her zaman rüzgar da arkadaşlar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru oluşur. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.